Bir dizi, televizyon programı ya da bir konuyla ilgili medya bir şeyi nasıl değiştiriyor? Fallout'un dizisi çıktı ve oyunun oyuncu sayısı inanılmaz derecede arttı. Geçtiğimiz 30 günde, geçtiğimiz bir ayda Amazon Prime'daki Fallout dizisinin yayınlanması ardından Steamcharts'a bakacak olursak Fallout 76'nın online oyuncu sayısı %100 arttı. Arkadaşlar, yeni bir oyunun çıkışından falan bahsetmiyoruz. Zaten olan bir oyunu insanlar dizi izledikten sonra gaza gelip heyecanlanıp tekrar oynamak istiyor. Yani özellikle bu tür dizilerin inanılmaz büyük bir etkisi olabiliyor. Tabii bunun için dizinin de başarılı olması gerekiyor. Fallout 76 dışında daha güzel oynanacak olan Fallout 4 ya da Fallout'un single player oyunları da var ama bazı insanlar arkadaşlarıyla birlikte oynamak istiyor. Fallout 4'te de mesela kaç kişi oynuyormuş? 64.998 kişi oynuyormuş geçtiğimiz dakikada. 24 saatte ise 101.000 oyuncu oynuyormuş. Fallout 76'yı da 26.000 kişi oynarken 24 saatte maksimum 45.000 kişi oyunu oynamış. Geçtiğimiz aylara göre baktığımız zaman özellikle Mart ayında Şubat ayına göre, önceki aylara göre oyuncu sayısının geçtiğimiz 30 günde gittikçe tırmanan bir şekilde dizinin çıkışıyla birlikte coştuğunu görebiliriz. Nisan'da çıkan dizi sonrasında insanlar eski oyunları tekrar oynuyor. Daha önce izlediğim bir belgesel serisinde The Games That Made Us özellikle ya da The TV Shows That Made Us vardı. Bu da Netflix'in bir yayınıydı. Amazon Prime'dan sadece bahsetmiyoruz. Orada da özellikle bazı oyunların ve bazı TV şovlarının kuşaklara damgasını nasıl vurduğundan ve televizyonda izlediğimiz işte He-Man çizgi filminin ne kadar çok He-Man oyuncağı sattırdığından bahsediyordu. İzlemediyseniz onlara da bakmanızı tavsiye ederim. Özellikle o dizide de şunu göreceksiniz. Çocukken izlediğimiz bazı çizgi filmler sadece oyuncak sattırmak içinmiş arkadaşlar. Ama çizgi filmler gerçekten güzeldi. Keza Fallout'un da dizisiyle birlikte oyununda artış görüyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz? Dizisi, oyunu tekrar girmeye niyetiniz var mı? İzlediniz mi? Yorumlarda bekliyorum.